Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün bu Sprunki resimlerini tek tek size göstereceğim. Bakın, bu Black. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bu Grey Exe. Bu Venda. Bu koyu ma bu açık mavili. Bu Black Exe. Bu bu bizim ro- robotun gangası. Bu Oren. Bizim Vinerya, mik- bizim telefon, mikrodalga, Re- Ready Exe, Black Exe altı, Bl- bizim gr- bizim şu, ne söyleyeyim mi? Şu bizim tencere kafasında olan Exe versiyonu. Gördüğünüz gibi. Daram, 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 daradam, daram, daram. Dar. Videomuz burada bitmiştir. Sizi çok seviyorum. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.